Evet, Futbol kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür ben de iyiyim. E, transfer sezonunu yavaş yavaş açıyoruz. E, geçtiğimiz haftalarda Bruno Peres transferiyle ilgili bir yayınımız olmuştu. Şimdi de e, bir gündem artık ısınmaya başladı oldukça. Biz de bu gündemi değerlendirmek için seninle bir araya geldik. E, üç beş tane şöyle bir transfer haberimiz olacak. En azından söylenti de olsa e, önemli haberler. Bunları aktarmak istiyoruz. E, direkt istersen başlayabiliriz abi.
En sevdiğimiz haberler bu transfer haberleri böyle. O mu gelecek, bu mu gidecek falan diye böyle.
Aynen.
Ee, bakalım zaten dediğim gibi artık ligin de bitmesine dört hafta kaldı.
Aynen öyle abi.
Ondan sonrasında bütün gündemimiz transfer olacak gibi görünüyor.
Aynen öyle. E, bu dediğim gibi yeni sezon öncesi ikinci transfer e, videomuz oluyor. Seytan Talay gelmiş bu arada. Abi selam demiş. Eyvallah kardeşim.
Selam.
Hoş geldin. Selam.
Selam kardeşim.
Abi direkt başlayalım istersen. Bugün aslında Trabzon ve Beşiktaş'la ilgili transfer haberlerini aktarıyor olacağız.
Evet. E, Belhanda ile başlayalım istersen.
Evet.
E, Galatasaray'la sözleşmesini fesheden Belhanda'nın biliyorsun bonservisi elinde ve çok yüksek ihtimalle Trabzonspor'a sözleşme imzalayacak.
Evet.
Tabii bu sözleşmede şimdi Galatasaray'dan aldığı üç milyon yedi yüz elli bin euro bir para, Trabzonspor'un bunu verme imkanı yok. Şu an hiçbir takımın bunu verme imkanı yok.
Evet.
E, Trabzonspor'la yaptıkları görüşmelerde bir garanti parasının olacağını, ancak Trabzonspor'un daha çok performansa dayalı oynadığı maça göre e, sözleşme imza atmak istediği gelen bilgiler var. E, çok çok yüksek ihtimalle anlaşacaklarını düşünüyorum. Böyle bir buçuk iki milyon euro arasında bir garanti paraya artı maç başına veya skora katkısına göre e, anlaşacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Trabzonspor'un iştahını kabartan durum bonservis parası vermeyecek olması ve Belhanda gerçekten aslında büyük bir yetenek. Her ne kadar e, kesinlikle kaliteli bir oyuncu, her ne kadar disiplin konusunda bazı sıkıntıları olsa da oynarsa gerçekten takımını tek başına sırtlayabiliyor.
Evet. Kaliteli bir oyuncu. Evet.
Aslında Başakşehir'in de bir ilgisi vardı. Bu hem sene başında hem devre arasında konuşuluyordu. Ama şu an Başakşehir'in durumu malum. Küme düşme hattından bir türlü kurtulamadılar. Ve o yüzden şu anda transfer konularına çok da fazla girmiyor Başakşehir. Aslında Belhanda İstanbul'da çok mutlu olduğunu her seferinde söylemişti. Hatta Galatasaray'la sözleşme yeni, yenileme konuş görüşmeleri de sene başında ben İstanbul'da mutluyum, o yüzden fiyatımı düşürüp kalmak istiyorum diyordu. Ama şu an İstanbul'da bu kulüple anlaşamayacağı için ve Trabzonspor'da hedef olan büyük bir kulüp olduğu için çok yüksek ihtimalle e, transfer gerçekleşecek diye düşünüyorum.
Abi ben yani Belhanda'nın kaliteli bir oyuncu olduğu gerçeği asla tartışılmaz. Hani baktığın zaman Galatasaray'da bütün şampiyonluklarda ne zaman Belhanda olayın içine girdi, ondan sonra Galatasaray şampiyonluğa çok daha sıkı bir şekilde sarıldı.
Evet.
E, o manada Trabzonspor'a e, yani kadro açısından çok faydası olur. Net bir şekilde gelir, direkt oynar ve faydalı da olur. Ama bu psikolojik anlamdaki sıkıntıları, hani Galatasaray'da yaşadığı belli başlı sorunlar e, devam edecek mi? Trabzonspor'da e, bunları yapacak mı, yapmayacak mı bilemiyorum. Biraz endişeyle aslında karşıladım ben bu haberi. E, Trabzon'da da biliyorsun hani bu tarz konulara çok böyle tahammül yok. Yani bir Abdülkadir Parmak mesela Galatasaray maçında işte girmeyeceğim dedi. Abdullah Avcı haklı olarak kadro dışı bıraktı. Ama hiç kimse şey demedi. Ya hoca işte bir idare etse miydik falan demedi. Ama Belhanda bu tarz hani türlü türlü işler yaptı Galatasaray'da. Her birinde Fatih Terim bir şekilde affetti ve takıma geri getirdi. Hani Trabzonspor'da böyle yapacağı en basit bir şey yeniden onu kadro dışı durumuna getirebilir. O nedenle o manada benim endişelerim var. Ama tabii bu değerlendirmeyi hem Abdullah Avcı hem de yönetim başkan yapıyordur. Ona göre bir sözleşme imzalayacaklardır. Ben sözleşme imzalama konusunda en başarılı başkan diyebilirim Ahmet Ağaoğlu'na. E, bu konuda da yine en doğru sözleşmeyi imzalayacaktır diye düşünüyorum. Eğer gerçekleşirse.
Bakalım.
Ve bir diğer haberimiz abi. E, şu anda Süper Lig'in yanan adamı yani Ghezzal e, Beşiktaş'ta kalacak mı? En büyük sorulardan bir tanesi. E, senden alalım durumu. Güncel durum nedir?
Şimdi Ghezzal Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Zaten bu hepimizin bildiği bir şey.
Hı hı.
Ee, burada bunun sebepleri var. Nedir bu sebepler? İşte Sergen Yalçın'la kariyerinin zirvesine çıktı Ghezzal. Bu yüzden hocasına da çok güveniyor ve onun performansını daha da arttırdığını düşünüyor. Artı önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde oynama isteği var ki Beşiktaş artık şampiyon oldu diyebiliriz biliyorsun.
Evet.
Ee, Ghezzal'ın ailesi İstanbul'da çok mutlu. Burası Müslüman bir ülke ki Ghezzal dün oruçluydu, hatta orucunu açtı maçtan önce, görmüşsündür belki.
Evet. Allah kabul etsin. <laughs> Allah kabul etsin.
Ha, amin. <laughs> Hani bunlar aslında burada kalma ihtimalini kuvvetlendiriyor Ghezzal'ın. Beşiktaş Ghezzal'dan mutlu, Ghezzal Beşiktaş'tan mutlu.
Evet.
Tabii burada bir sıkıntı var. Nedir bu sıkıntı? Ghezzal'ın e, maliyeti. Ekonomik olarak maliyeti. Leicester City ile aralarında nasıl bir anlaşma olacak? Kiralık mı gelecek, satın mı alacak, ne olacak, ne bitecek? Bunlar tam bir soru işareti. E, Beşiktaş'ın da ekonomik durumu malum. Bununla ilgili transfere özellikle çok da fazla para harcamıyor Beşiktaş. Hep böyle son dakikaya kadar bekliyor. Ben o yüzden bu sorunun da biraz böyle bekleneceğini düşünüyorum. Böyle hemen çözüleceğini düşünmüyorum. Ama şöyle de bir gerçek var ki Beşiktaş şampiyon olursa ve e, Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni almazsa bu sene de son kez Süper Lig şampiyonumuz direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidecek.
Hı hı.
Evet.
Ve Şampiyonlar Ligi'ne giden takım en az bir yirmi yirmi beş milyon euro civarında nakit ve parayı kasasına koymuş olacak.
Evet.
E, bu para da tabii bu gelir de Beşiktaş'ın elini kuvvetlendirecek ve ben bu şekilde iki tarafta birbirinden memnun olduğu için Ghezzal sorunu da mutlaka çözüleceğini düşünüyorum. Ama kiralık, ama satın alma, ama satın alma opsiyonlu kiralık gibi bazı formüller bulunup mutlaka bu transfer çözülecektir diye düşünüyorum ki menajeri de e, Ghezzal'ın Beşiktaş'ta çok kalmak istediği yönünde bir açıklama yaptı geçen gün.
Yani abi ben de Ghezzal olsam hani bu senenin ardından Beşiktaş'ta kalmayı isterdim şahsen. <laughs> Seneye de hani Şampiyonlar Ligi olacağı için e, baktığın zaman Ghezzal hani şu an Süper Lig'de büyük bir yıldız olarak adlandırıyoruz ama bugüne kadar böyle bir performansı yoktu. O da vitrine çıkmış oldu. E, bu vitrine çıkmışken buradaki performansını Şampiyonlar Ligi'nde de eğer gösterebilirse belki büyük bir takımda yeniden dakika almaya başlayabilir. O nedenle hem Beşiktaş'ın hem de Ghezzal'ın kazanacağı bir kontrat olur e, seneye eğer bu e, anlaşma sağlanabilirse.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve bir diğer Beşiktaş transfer haberimiz abi e, Salih Uçan. Salih Uçan herkese yazılıyor. Bu sene sözleşmesi bitiyor Alanya'da ve yenilemeyecek Alanya'yla sözleşmesini. E, kime gidecek aslında soru işareti. E, tabii ki yine az önce Ghezzal'la ilgili hani konuştuğumuz Şampiyonlar Ligi avantajı Beşiktaş'ın elini çok rahatlatacak bu sene transferde. Salih Uçan da bu avantajı kullanacağı isimlerden birisi olacak gibi duruyor. Ama tabii senin yorumlarını alalım.
Yani dediğim gibi Salih Uçan Alanyaspor'un sözleşme teklifini kabul etmedi. Zaten devre arasında da etmemişti.
Evet.
Yine etmedi. Beşiktaş'la görüşüyor ve görüşmeler çok anlamlı gidiyor.
Hı hı.
Çünkü seneye dediğin gibi Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak. Sergen Yalçın her oyuncudan maksimum performansı alıyor. Performansını yükseltiyor. Bunlar Salih için yeterli sebepler.
Hı hı.
Çünkü Salih'in bir Avrupa geçmişi de var. Roma'ya gitti, Empoli'ye gitti, İsviçre'ye gitti ama oralardan hep eli boş döndü. Hep bir hayal kırıklığı da döndü.
Evet.
E şimdi Salih'in bonservisinin elinde olması da Beşiktaş'ın iştahını kabartıyor.
Evet.
Daha öncesinde Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın Salih'i çok istediğini zaten biliyorduk.
Evet.
Sonrasında devre arasında Galatasaray çok ilgilenmişti ama transfer gerçekleşmemişti. Alanyaspor bırakmak istememişti. Ama bu biraz önce konuştuğum sebeplerden dolayı ben Salih Uçan'ın Beşiktaş'la anlaşacağını ve transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Evet. Katılıyorum. Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, büyük ihtimalle Salih Uçan Beşiktaş'a gelecektir. Şampiyonlar Ligi çok önemli çünkü. Yani hele ki son sezon olacak dediğin gibi. Daha bir Türk takımı Şampiyonlar Ligi'ne çok zor gider.
Evet.
Ee, bakalım. E, bu arada Eren de gelmiş Seyithan'la beraber. E, Eren abi Ghezzal'ın e, yedeğini acil bulmalı demiş takım. Çünkü seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Ghezzal çıkıp da Mensah giremez demiş. Zaten girmeyecektir de. E, İlla ki Beşiktaş bu e, yedeği, bunun yedeğini veya belki de onunla rekabet edecek as bir oyuncuyu alacaktır. Önce bir şampiyonluğu elde etsin. Ondan sonra e, Beşiktaş'ta takıma çok ciddi takviyeler olacaktır diye düşünüyorum.
Dün Beşiktaş Hatayspor maç sonu maç maç sonu videomuzu çekerken de aynısını söyledik hatırlarsan.
Abi bir ha, buyur.
Hani bu kadro Şampiyonlar Ligi için yeterli olmaz.
Evet, evet.
Orada işte Mensah falan oyuna girecek. Hiçbir etkisi olmaz diye konuşmuştuk. Kadrosunu mutlaka günceller, daha da genişletir diye düşünüyorum Beşiktaş.
Evet, evet abi. Kesinlikle. Ve bir diğer transfer haberimiz abi Aboubakar. Aslında Aboubakar bilmecesi diyebiliriz. Ee, Aboubakar e, bu sene evet çok büyük katkı verdi Beşiktaş'a. Ama sezonun sonunda aslında en çok lazım olduğu yerde de takımı yalnız bıraktı. Ve belki de bu sebeple şampiyonluk da gidebilirdi. Ama Beşiktaş kendi oyununu oynadı ve şampiyonluğu bir şekilde elde etti. Seneye de Beşiktaş Aboubakar'la devam etmeli mi? Aslında ben hani bireysel olarak düşündüğümde biraz soru işareti olarak görüyorum ben. Çünkü bu sakatlık mevzusu seneye de aynı şekilde olabilir. Ama Beşiktaş sanırım devam etmeyi istiyor Aboubakar'la. Yine senden alalım e, güncel durumu.
Aboubakar sene başında Beşiktaş'la bir milyon yedi yüz elli bin euroya sözleşme imzaladı. Ve belli bir maç sayısı oynarsa sözleşmesi aynı paradan otomatik olarak uzayacak.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda bu sözleşmenin uzaması için, otomatik sözleşmenin uzaması için ya bir ya iki maç kaldı. Ve Aboubakar Beşiktaş'tan üç milyon euro istiyor.
Hı hı.
Ben, bana üç milyon euro verin yıllık önümüzdeki sene ben devam edeyim burada mutluyum diyor. Çünkü performansı yükseldi. Bu sene Aboubakar on beş gol mü ne attı biliyorsun. Ee, iyi bir performans gösterdi ve Beşik, e, bu yüzden piyasasını yükseltmeye çalışıyor. Ama Beşiktaş tabii ki üç milyon euro verecek durumda değil.
Hı hı.
O kadar para da vermek istemiyor. Şu an Aboubakar'ın aslında çok da sakat olmadığı, bu yüzden de oynamadığı konuşuluyor ki Galatasaray maçında da Aboubakar'ın net bir şekilde oynamayacağı söylendi. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Şu an artık Beşiktaş şampiyonluğu ilan etti gibi bir şey. Bu yüzden e, Aboubakar'dan faydalanmak yerine Aboubakar'la anlaşma yoluna gidecek iki takım da. Hem Aboubakar Beşiktaş'ta hem Beşiktaş Aboubakar'la. Böyle iki buçuk milyon euro gibi bir parayı anlaşacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer işte bu hafta sözleşmeyi şey yapar, e, bu hafta anlaşırlarsa veya önümüzdeki hafta anlaşırlarsa belki son bir iki maçta da Aboubakar oynar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şu anki durum Aboubakar'ın e, Beşiktaş'ta kalma olasılığı yüzde elli elli gibi diye düşünüyorum.
Evet. Bakalım e, ne olacak göreceğiz. Sezon bitince aslında ortaya çıkacaktır. Anlaşacaklar mı yoksa e, sonlanacak mı?
Ben,
Buyur abi.
ben şunu söyleyeyim abi, ben bu futbolcuların biraz performans gösterip hemen fiyatını arttırma çabalarını da anlamıyorum. Yani hani şu an normal bir işçi işinde iyi yaptığı zaman benim maaşımı arttırın diyor mu direkt? Yani zam zamanı var. Bunlar da üç beş tane gol atınca futbolcuların çoğu böyle biliyorsun. Hemen ekstra prim, ekstra maaş, yok maaş iyileştirmesi falan istiyorlar.
Aynen.
Çok ilginç geliyor bana.
Abi burada işte onlara mahkum olursan eğer takım olarak e, onlar da bir şekilde bundan yararlanmaya çalışıyor. Bence e, hep daha önce de savundum bu fikrimi. Bir sınır koy, koyulmalı ve o sınırın üstüne çıkılmamalı. Eğer sen kendi tavrını net bir şekilde ortaya koyarsan o futbolcu o zammı da isteyemez bir yerde. Çünkü senin zaten vermeyeceğini bilir. Hani o denemeye girmez diye düşünüyorum ben.
Ve Beşiktaş da bu, bu konuda e, net şekilde tavrını belli eden kulüplerden bir tanesi aslında. Ahmet Nur Çebi Başkan. Ben başarılı buluyorum bu konudaki tavrını da.
Evet. Ben de. Ben de.
E, Eren bu arada abone ile ilgili yazmış. Eren, biz de bilmiyoruz. YouTube'da oluyor bu tarz şeyler belli dönemlerde. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz ne olduğunu. E, transfer haberlerimiz bu şekildeydi.
Yok. Şunu söyleyelim.
Abi ağzına sağlık.
Şunu söyleyelim.
Buyur abi.
Sabah hatta biz ikimiz de farkına vardık. Yavuz'la toplantı yaptık. Ne oluyor ya falan diye. <laughs> Hani böyle abone sayısında.
Aynen. Aynen.
Hani herhalde YouTube'dan kaynaklı bir şey var. Artık inşallah tekrar geri gelir diye düşünüyoruz abonelerimiz. Bununla ilgili şu an çok da fazla soracağımız bir yer yok.
Aynen. Aynen. Çok teşekkür ettim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.